Merhaba arkadaşlar, hepinize sevgiler, selamlar. Bugün e, sevgili arkadaşlar, e, koronavirüsten kaybettiğimiz Ömer Döngel hocamızın e, kabri başındayız sevgili arkadaşlar. Burada kendisini sevenler olarak ziyarete geldik. Bir Fatiha okuyacağız. Bu arada sevgili arkadaşlar, e, buraya gelen kardeşlerimizle de inşallah röportajlar yapacağız. E, sevgili arkadaşlar, bu arada ebediyete intikal etmiş burada birçok şehitlerimiz var. Onlara da Allah'tan rahmet diliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, e, Ömer Döngel hocamızı siz ekranlardan tanıyorsunuz. Yazar, ilahiyatçı, hakikaten İslam'a büyük hizmet vermiş değerli bir kardeşimizdi ve kendisini maalesef koronavirüsten kaybettik ve buradan e, bütün sevenler adına kendisine bir Fatiha okumaya geldik ve burada inşallah Ömer hocamızı sevenlerle birlikte röportajlar yapacağız. Bu arada kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. İnşallah Cenab-ı Allah derecesini âli eylesin. Arkadaşlar tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Ee, hanımefendiciğim merhabalar, hoş geldiniz. Ee, Ömer hocamızı tabii ziyarete geldiniz e, kabirlerine. Neler söyleyeceksiniz onun hakkında?
Yani ben e, şöyle bir dua ettim onun için. Peygamber Efendimiz ve sahabe efendilerimizle beraber olmasına niyaz ediyorum.
Allah kabul etsin.
Çünkü e, kendileri hep onlarla beraberdi.
Hı hı.
Kimi severseniz onunla olursunuz.
Tabii ki.
O yani Peygamberimiz ve sahabe efendilerimizin aşığı olduğu için ben diliyorum ki inşallah ilk, ilk duyduğum andan itibaren Allah'ım dedim sen onu onlarla beraber cennetle, haşreyle beraber olsun inşallah.
Haşreyle.
Güzel bir kavuşma Ramazan'da olması özellikle. Yani hocamızın gerçekten bir aşık olması ondan sonra ve iyi insanların erken gitmesi. Hani Balkanlıoğlu hocamızı da kaybettik, Ömer hocamızı kaybediyoruz.
Hı hı.
Yani böyle güzel insanları kaybediyoruz. Yani ya ben bilemiyorum yani iyi insanlar gitmeye başladı gibi geliyor bana. Yani biz kaldık işte. Yani geride kimler kaldı ben bilmiyorum yani.
Doğru. Tabii takdiri ilahi bir de tabii ki.
Evet tabii ki ama yani erken gitmesi ben Bağcılar'dan geliyorum.
Siz hangi semtten geliyorsunuz?
Hı hı.
Bağcılar'dan geliyorsunuz. Başka bu konu hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani güzel bir ölüm. Yani bilmiyorum yani şehitlik, şehitlik mertebesine işte ve yani ömrünü ömrünü böyle böyle güzel bir hizmete adayan bir insan.
İnşallah. Hı?
Yani kime nasip olur? Bu e, biz hepimiz bir düşünmeliyiz yani. Kimlere nasip olur böyle bir ömür? Yani böyle bir sevgi, böyle bir muhabbet kimlere duyabiliriz acaba?
Evet, haklısınız.
Yani bunu bir daha bir daha düşünmemiz gerekiyor. Yani gerçekten insanların şöyle elini böyle bir kafasına tutup ben önce kendi nefsime nereden geldik, nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz deyip gerçekten ben olsun, şuradaki kardeşlerim olsun hepimiz buraya gelmişiz ziyarete.
Hı?
Bak kimimiz çekim yapıyoruz. Çekim yapmaya gelmiş gibiyiz sanki.
Tabii.
Bir yaşasak gerçekten bu anı. Yani bilmiyorum ya, Allah'ım hakkıyla idrak etmeyi, dünyaya gelme gayemizi hakkıyla idrak etmeyi bizlere nasip eylesin inşallah diyorum.
Amin inşallah. Amin İnşallah.
Allah'ın mekanını cennet eylesin. Sorgusu sualsiz cennete giden kullarından eylesin.
Amin.
Peygamber Efendimiz, sahabe Efendimizin yanında yeri hazır olanlardan eylesin.
Amin.
Peygamber sofrasında bulunanlardan eylesin. İnşallah. E bizler de şefaatin nail eylesin.
İnşallah.
İnen himmetten, feyizden bizler de hissedar olalım İnşallah.
Amin. İnşallah.
Hayırlı imanlı ölüm nasip olsun bizlere ve kabrimi ziyarete gelenlere, tüm din kardeşlerime diyorum ben.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Cenab-ı Allah da inşallah dualarınızı kabul eylesin.
Amin.
Çok çok teşekkürler.
Amin. Hürmeti Muhammed'in cümlemizin inşallah bir mübarek Ramazan günde olması sebebiyle zaten de kat kat artıyor dualarımız inşallah.
Amin. İnşallah. İnşallah.
Allah kabul etsin. Bugün böyle bir nasip oldu, geldik.
Harika. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah'ım bildirsin inşallah.
Amin inşallah. Çok çok teşekkürler.
Sağ ol.
Sağ olun. Selamünaleyküm. Şu anda yanımızda iki tane kardeşimiz var ve Ömer Döngel hocamıza kendileri de birer Fatiha okumaya gelmişler. İsminiz nedir acaba?
Evet, isim Cevdet Yıldız.
Cevdet Bey hoş geldiniz. Sizin hocam?
Nihat Çakar.
Nihat Çakar. Hoş geldiniz. Ee, hocamız hakkında neler söyleyeceksiniz acaba? Buyurun.
Şimdi öncelikle tabii hepimizin başı sağ olsun. Ömer, e, Ömer Döngeloğlu hocamız benim aynı zamanda hem arkadaşım hem hemşerim.
Amin. Hı? Öyle mi? Ne güzel.
Evet, çok çok yakın, çok eskilere dayanan bir dostluğumuz var kendisiyle.
Maşallah. Hı?
Ee, tabii
Kendisini böyle bir mübarek günde kaybettik. Yani hem Ramazan hem böyle e, efendim bir salgın nedeniyle, koronavirüs nedeniyle kaybettik.
yani tabii tabii yani
İnşallah şehittir.
İnşallah biz tabii e, gönlümüzden geçen o. Kendisi de şehit olmayı isterdi zaten.
Hep ister miydi şehit olmayı?
Hep, hep isterdi.
Evet arkadaşlar, burası çok önemli.
Şehit olmayı isterdi hocam.
Hocamız hep şehit olmayı istermiş. Arkadaşı da bunu bizzat açıklıyor.
Evet. Tabii tabii. Tabii şehit olmak isterdi. Tabii ki bizim gönlümüzden geçen e, onu bu kadar erken kaybetmemeyi isterdi. Tabii o her ne kadar erken e, Rabbine kavuşmak istese de bizim gönlümüzden biraz daha geç bir arkadaş olarak gerçekten hem erken oldu hem ani oldu.
Bir arkadaş olarak evet. Erken gitti gerçekten değil mi? Yaş olarak da öyle. Ani oldu tabii. Sevenleri o çok üzdü zaten değil mi?
Evet, bizim için de çok üzdü. Ama e, şu var yani bu kadar sosyal medyada e, gündem olup yani sanki böyle Ömer Hoca insanlar hani böyle yaşarken kıymeti bilinmeyen insanlar vardır ya.
Takdir ilahidir. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten hemen çok özür canlı yayında gösterelim abi.
Öyle. Yani şimdi, şimdi bakıyorsun bu insanlar, evet.
Şu arkadaşlarımıza gösterelim. Şöyle gösterelim. Canlı yayında görüyoruz. Ömer hocamızı sevenler arkadaşlar böyle ziyaretine gelmişler. Yani ne kadar çok evet e, mezarı var. Şey, sevenleri var. Kamerayı sonra bize tutabilirsin. Evet görüyorsunuz arkadaşlar, işte Ömer hocamızın mezar şerifleri gerçekten dolup dolup taşıyor. Onu sevenleri burada e, mezarında da yalnız bırakmıyor değil mi hocam?
Şimdi, şimdi siz sosyal medyayı birkaç gündür e, işte ölümü zaten şurada bir iki günlük mesele.
Hı?
Ben takip ediyorum. İnan e, Yaşarken hayatında hiç hocayla bir araya gelmemiş, karşılaşmamış, sohbet etmemiş, yani bir e, teşviki mesaisi olmamış insanların bile onu severek böyle üzüntülerini beyan etmeleri, hiç tanımadığı halde insanlar bak buraya geliyor mezarına, belki de hiç bir araya gelmemiş.
Abi bu neden kaynaklanıyor? Ya. Çünkü hocamızın samimiyeti vardı değil mi? Bir samimi bir insandı ve
Sevgisi, muhabbeti vardı.
En, en önemlisi.
sevgi muhabbeti vardı insanlara karşı.
Ve e, pozitif bir e, yönü vardı. Her zaman insanlara karşı ufağına dahi abi diye hitap ederdi.
Bir de çok naif ince bir insandı değil mi?
Tabii naif olması zaten onun en önemli özelliklerindendi.
Hı?
O da gönül muhabbetleri duyduğu insanların aldığı e, edepti, hayaydı, terbiyeydi, ahlaktı.
O aldığı ahlaktan, terbiyeden geliyor.
O manada onun ona yansımasıydı. Onun e, kendinde yaşadığını hakkıyla yaşadığı için, yaşamaya gayret ettiği için onu dışarıya da o şekilde yansıtıyordu.
Yansıtıyordu. Yani hakikaten toplumumuzun herkesinde insanlar hocamızı sevip sayı, sayıyordu, saygı duyuyor değil mi abi?
Aynen.
Tanıyan, tanımayan e, her türlü görüşten insanın bir muhabbet beslemesi. Yani bazen insanları hiç tanımadığın insanlara karşı bir sevgi, muhabbet beslersin ya. Ömer hocamızın, Ömer hocamızın ne kadar sevilen, sayılan, toplumda değerli bir insan olduğunu ancak ölünce tabii ortaya çıktı ama inşallah e, tabii takdiriyle ona,
Hocamız o kişilerden de. Evet. Olsun ama takdir ilahiymiş. Ona boyun eğmek lazım değil mi?
Amenna.
ona
Emir büyük yerden.
Tabii emir büyük
bir şey
Yapacak bir
yerden.
demiyoruz tabii.
şey yok.
Hocamız da vazifesini tamamladı ve gerçekten öbürkü dünyaya o şekilde gitti diye e, güzel anılar ve güzel düşünceler, güzel
Evet, evet. Evet, inşallah. İnşallah.
Amin.
insanlar bırakarak gitti.
Amin. Amin.
Önemli olan bu değil mi? İnsanın arkasından güzel bir şekilde anılması. Hepimiz faniyiz. Hepimiz bir gün gideceğiz.
Ne mutlu.
Önemli olan Ömer Hoca gibi böyle güzel bir şekilde anılmak değil mi?
Öyle öyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, sahabeye, e, din alimlerimizden büyüklere, e, ehli sünneti yaşayan bir e, zat olarak kendisi çok önem verirdi.
Buyurun. Hı?
İnşallah onlarla hep birlikte orada e, haşrolurlar.
Haşr olur. Cem olur.
Cennetinle, cemalinle Mevla inşallah nasip eder.
İnşallah.
E, o manada biz çok sevdik kendisini. Biz ondan razıyız. Rabbim de razı olsun inşallah.
Amin. Amin. İnşallah.
Bu çok önemli. E, çünkü bir teşviki mesaimiz oldu. Kendisini yakinen bilirdik. Çok naifliğiyle, her şeyiyle.
Öyle mi? Ne güzel.
O manada isterdik ki normal bir zamanda olsun çok daha güzel cemaatle uğurlamak ama biz evlerimizden dualarımızla, Kur'an-ı Kerimlerimizle, zikirlerimizle kendisine manevi olarak destek olmaya gayret ettik.
Harika.
Rabbim sevdikleriyle beraber haşretsin
Amin.
Amin. Amin inşallah.
inşallah. Ee, Rabbim onun gibilerinin tekrardan bizlerle tanıştırsın.
Amin. İnşallah. Allah razı olsun.
İnşallah. Allah razı olsun.
Bu biz de bu güzel dileklerinize katılıyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Amin ecmaîn.
Hocamızın inşallah derecesi âli olsun, mekanı cennet olsun.
İnşallah. İnşallah. Eyvallah.
Peygamber Efendimiz'e komşu olsun diyoruz.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Mekan
Evet.
Ee, amin. Amin.
cennet olsun.
Mekanı cennet olsun. Arkadaşlar röportajlarımız devam ediyor.
Allah razı olsun.
Çok çok teşekkürler.
Üzgünüm. Ya anlatamam.
Ablacığım Ömer hocamız hakkında neler söyleyeceksiniz?
Çok üzgünüm. Çok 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 çok. Çok memnunduk biz. Allah da memnun olsun.
Amin.
Allah merhametiyle muamele etsin inşallah.
Tabii. İnşallah.
Evlatlarına, hanımına sabır ihsan etsin. Ne diyeyim?
Amin. Tabii kendisinin programlarını izliyordunuz değil mi?
Hacı arkadaşım da ömür arkadaşım.
Öyle mi? Allah gani gani rahmet eylesin inşallah. Allah dualarınızı kabul etsin ablacığım.
Amin. Amin. Cümlemizinkini.
Amin inşallah. Çok teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, şu anda yanımızda bir kardeşimiz var. E, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de tabii buradaki birçok birçok kardeşimiz gibi Ömer hocamızı e, ziyarete geldiniz, bir Fatiha okumaya geldiniz.
Evet, evet.
Kendisi hakkında neler söyleyeceksiniz?
Rabbim ona kanı kanı rahmet eylesin. Ramazan-ı Şerif'te şehit olmayı arzu ediyordu.
Hı?
İnşallah Mevlam da şehitliğini kabul etmiştir. Ki dilediği gibi Ramazan-ı Şerif'te gitti.
Evet.
Ben onu daha çok Metin hocamla, Abdülmetin Balkanlıoğlu hocamla alakalı tanıdık.
Hı?
Allah rahmet eylesin. Peygamber aşığı, sahabi aşığı bir insandı. Rabbim cennetiyle, cemaliyle müşerreflendirsin. Allah rahmet eylesin.
Amin inşallah. İsminiz neydi hocam?
Mustafa.
Mustafa hocam, memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Buradan bütün kardeşlerimiz adına da böyle bir Fatiha okuyarak kendisini inşallah e, Fatiha'ya gönderelim. Ee, merhabalar, hoş geldiniz. İsmin nedir acaba?
Varol.
Varol. Ee, Varol, e, biliyorsun Ömer Döngel hocamızın buraya tabii ziyaretine geldin. Ee, Varol'cum neler söylemek istersin kendisi hakkında?
Ömer, Ömer hocamız çok büyük bir insandı. Çok büyük, çok büyük hizmetler etti bize.
Hı?
Ee, onun onun yeri doldurulamaz.
Tabii kendisine böyle bir bugün bir Fatiha-i Şerif okumaya geldin diğer kardeşlerimiz gibi değil mi?
Evet, doğrudur.
Evet. Ee, kendisini tabii programlarında izliyordun.
Tabii ki izliyordum. Her zaman, her sahur vakti izliyordum.
Anladım.
Vazgeçilmezdi o bizim için. Vazgeçilmezdi. Çok seviyorduk onu.
Ama diyor. Hı?
Kaybettik. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah.
Amin inşallah inşallah. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar şu anda yanımızda bir kardeşi, kardeşimiz var. Ömer e, Döngeloğlu hocamıza. E, kendisi bir Fatiha okumaya gelmiş. İsminiz nedir?
İsmim Uğur.
Uğur. Memnun oldum. Uğur'cum, e, Ömer hocamız hakkında neler söyleyeceksin? Bugün tabii kendisine bir Fatiha okumaya gelmişsin.
Vallahi çok çok üzüldük. Ee, hocamızı severdik, takip ederdik. Kıymetli bir hocaydı. Samimiyetli bir hocaydı. İmanlı, inançlı, itikatlı bir hocaydı. Sahabe sevgisi çoktu. Allah sayılarını arttırsın yani. Hocamız çok kıymetli bir insandı yani.
Hı?
Allah sayılarını arttırsın. Çok üzüldük yani. Allah'ım mer Evet.
Amin. Kendisi tabii programını izliyordun. İşte çeşitli kitaplarını falan okumuşsundur belki.
Evet, evet, evet. Takip ediyorduk, okuyorduk, sohbetlerini dinliyorduk. Çok kıymetli, değerli bir insandı. Allah yattığı yerde mekanı cennet olsun.
Evet.
Rabbim kabir rahatlığı versin.
Amin.
Hep şehitlik niyeti vardı, istiyordu.
İstiyordu.
Allah da onu bir şey...
Hem böyle Ramazan mübarek günde kendisi vefat etmiş oldu.
Evet, hayır, evet, evet, aynen öyle.
Hem de böyle şehitlerimizin arasına karıştı inşallah değil mi?
Evet, evet, aynen öyle. Aynen öyle. Allah gani gani rahmet eylesin. Ailesine sabır, cemil versin.
Amin. Amin. İnşallah.
Başka daha ne diyelim bilmiyorum. Çok kıymetli bir hocamızdı yani.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Arkadaşlar böyle çeşitli ilçelerden gelmiş kardeşlerimiz, İstanbul'un e, çeşitli ilçelerden e, gelmiş kardeşlerimiz ve ablalarımız var. E, Ömer hocamız da burada kendileri inşallah bir Fatiha okuyorlar. Fatiha Şerifi okuyorlar. Kabirleri pür nur cennet olsun inşallah hocamızın.
Ne zaman yayınlanacak? Ha. Benim YouTube'da mı yoksa kanalda mı? YouTube'da.
Arkadaşlar yayınımız devam ediyor. Şu anda yayınımız devam ediyor. Ee, kardeşlerimiz var tabii ki böyle inşallah hem onlar dua okuyor hem onlarla küçük röportajlar yapacağız. Hemen bir kardeşimiz var yayınımızda.
Evet.
Ee, isminiz nedir acaba?
Yunus. Evet.
Yunus'cum memnun oldum. Şöyle geçelim lütfen.
Tabii tabii tabii.
Yunus, e, Ömer Döngel hocamız hakkında neler söyleyeceksin?
Ya öncelikle tesadüfen olsa iki sene önce ben bir e, Ramazan programına tanıştım, oturdum. Çok güzel bir hocamızdı. Ve e, virüsten kaybettiğimiz için ben onun şehit olduğuna inanıyorum.
Hı?
Ama gönül isterdi ki e, virüsten olmasaydı binlerce hep böyle birlikte uğurlasaydı keşke dualarla, salavatlarla. Ama onu istediği oldu belki de. O hep böyle bir ayı çok severdi. Ramazan ayını çok severdi. Böyle bir ayda vefat etti.
Kısmeti öyleymiş değil mi? Allah tarafından yazgısı öyleymiş.
Kısmet öyleymiş. Evet, evet, evet. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olur inşallah. Dediğim gibi keşke
Amin inşallah.
Başkanım, ellerinizi öperim.
binlerce hep birlikte uğurlasaydık.
Allah için bana bir
Evet. Arkadaşlar şu anda Ömer hocamızın e, mezarı başında röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda bir kardeşimiz var. İsmin nedir kardeşim?
Adem.
Adem, memnun oldum. Hangi semtten geliyorsun Adem?
Fatih'te.
Fatih'ten geliyorsun. Fa- Adem, e, hocamızın, Ömer hocamızın e, vaazlarını dinler miydin? Televizyon programını izler miydin?
Çok dinler, çok dinlerdim Ömer Döngeloğlu hocamızı.
Kitaplarını? Hı?
Hep sohbetleriyle, hep kendisiyle çok şey yapardı.
Hı?
Sohbetleriyle hep kendisinin
İzliyordu.
hayatını izliyorduk. Hep sahur vakti, hep sahur ve iftar vakitinde hep onları onu dinliyorduk.
Kitaplarını okuyordu.
Çok güzel bir hocamızdı ama bu güzel günde e, e, koronavirüsü kaybettik. Hem Ramazan ayı hem koronavirüsten de kaybettik hocamızı.
Evet. Hem
Allah gani gani rahmet eylesin.
İnşallah şehittir diyorsun hocamız değil mi?
İnşallah.
Hem Ramazan'da vefat etti hem koronavirüsten dolayı.
Evet. Evet.
Evet. Al.
Çok değerli bir hocamızdı.
Sen de buraya bugün Fatiha okumaya geldin değil mi hocamıza?
Allah evet. Evet. Ee, şeye de gelemedik. Bugün geldik Fatih okumaya.
Anladım, anladım. Allah kabul etsin. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar röportajlarımız devam ediyor.
كان على العظيم وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما أنعاما وذرية وهم فيها منافع واتخذوا من دون الله ذرية ما يعبدون
Düğününe müğüne çağırdı bunu.
إذا ما هي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو الخلق العليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان ربي العظيم والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'ten hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hacı Kainat Sultanül Enbiya Burhan Resulü Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek latif pak ruhları şerifine Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretlerimizin Şahin Muhammed Bahauddin Kuddüs Hazretlerimizin Ali Adar El-Avus Kabi Hazretlerimizin ruhları şerifine hediye ettik, haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasreten okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'ten hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Adem babamızın arasında gelen yüz yirmi dört bin peygamberin bir rivayete göre iki yüz yirmi dört bin peygamberin de ruhları şerifine hediye edip haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasreten burada bulunan bütün şehitlerimizin, şehidalarımızın, dostlarının da ruhları şeriflerine hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasreten burada toplanmamıza vesile olan Ömer Döngeloğlu hocamızın da ruhu şerifine hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabrini nur eyle, derecesini âli eyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle, şefaatlerine nail eyle. Ya Rabbel Alemin, bizler de bu halde hallendiğimizde bizlere yardım eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Son nefeste iman nasip eyle. İslam üzere yaşayıp İslam üzere ölmemizi cümlemize nasip eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve meşâkinel kâfe ve lillahi teala'l fatiha.
Amin.
Allah razı olsun hocam.
Allah kabul etsin hocam.
Amin.
Amin. İnşallah.
Allah razı olsun.
Güzel sohbetleri de hatırladık. Hani de öyle bir ağladı, bizi bile ağlatırdı anlatırken.
Aşk, aşk. Aşk gibi anlatıldı.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Hep kendi de istiyordu zaten böyle güzel günde gitmek.
Sevgili arkadaşlar, görüyorsunuz işte Ömer Döngeloğlu hocamızın gerçekten çok seveni var. Ve burada akın akın insanlar gelip kendisine dua ettiler. Biz de bir Fatiha-i Şerife okuduk. Sevgili arkadaşlar, buradaki insanlarla yaptığımız röportajlarda insanlar şunu söylediler. Hocamız, Ömer hocamız gerçekten çok naif, çok samimi ve çok mütevazi bir insandı. Toplumun her kesimindeki insanlar onu çok sevmiş ve bağrına bu yüzden basmıştı. Gerçekten Cenab-ı Allah mekanını cennet eylesin, derecesini âli eylesin ve inşallah Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin kendisini diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu arada siz de Mehmet Döngel hocamız hakkında bu videonun altına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Sizleri de çok seviyorum. Bu çekimleri de e, YouTube Şener Bozbey izleyicileri için Türkiye'deki ve dünyadaki e, bütün Ömer Döngeloğlu izleyicileri, sevenleri ve Şener Bozbey izleyicileri için çekiyorum. Sizler için sevgili arkadaşlar çok önemli İstanbul'da kritik çekimler yapmaya devam edeceğim. Ve sizleri seviyorum gerçekten sevgili arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ve Ömer Döngel hocamıza artık bir Fatiha Şerifi okuyarak yayınımızı kapatıyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.